Evet.
Aynen.
Arkadaşımla Instagram üzerinde bulmuş olduğumuz açık ile Instagram'lara verilen sponsor reklamları herhangi bir kart bilgisi girmeden ve sözleşmeye onay vermeden ucu açık bir şekilde, sınırsız bir şekilde reklam verebilme açığını bulduk, keşfettik. Bu açığı arkadaşım ile her zamanki gibi Instagram'a mobil uygulamamızın reklamını verirken denk geldik. Böylesine bir açık büyük firmaların veya şahısların eline geçmiş olsaydı kötü niyetle kullanabilirlerdi. Yani kendi reklamlarını vererek kötü amaçlarla kullanabilirlerdi. Bu şekilde yaparak bu firmaları Instagram'a büyük bir zarara sokabilirdi. Çünkü Instagram sadece kendi reklam gelirleri üzerinden bir kazanç sağlayan bir firma. O yüzden bu bulduğumuz bir açık.
Bu açığı fark ettiğimizde arkadaşımla direkt Instagram'a bildirdik ve bize daha detaylı anlattığımız takdirde 5 doları ödüllendireceklerini söylediler. Bu açığın kötü niyetli şahısların veya firmaların eline geçmemesi için Instagram'a bu açığı daha detaylı bir şekilde anlattık ve işleme koyduklarını söylediler. Bir önceki bulduğumuz açık için bize 50 dolar gibi komik bir rakam teklif eden Instagram bu sefer bize 5 dolar gibi komik bir rakam teklif etti. Hani her bulduğumuz açıkta sonundan bir sıfır siliyor gibi geliyor bize. Hani önümüzdeki süreçte ne yapacağımızı biz de karar vereceğiz. Böylesine büyük açıklar verip Instagram gibi dev bir platformun bize verdiği ödül teklifleri gerçekten hani bizleri sadece güldürmekte. Hani bizler bu işi ne kadar para için yapmasak da Instagram gibi bir platformun bize bu tarz tekliflerde bulunması hani bizi gerçekten güldürüyor.